Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ha, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Hmm, kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika arabamı çabucak boyayabilirim. Ka bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. Ben de iç mekanını güzel yapacağım.
Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve huggy wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday, korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Şey, anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday, korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın.
Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley! Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin.
Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı Mia? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder.
Oh.
Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz.
Mmm, yummy.
Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzy, kapa çeneni ve kenara çekil. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Buna izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika, o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum, yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misiniz Suzy? Üzgünüm, kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Anne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzün is içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır, böyle iyi değil. Çikolatam eridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder? Artık eskisi gibi olmayacak. Ay canına, hediye gibi duruyor. Bu harika.
Bak, bir tane daha Kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay, bana da ver. Ay, hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz.
Hmm.
Çok cimrisin. Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Harika görünüyor.
Okay.
Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Düğmeler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene.
Hmm?
Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada Popit'in çok güzel kokuyor.
Oh.
Yalamaya çalışacağım. Vay canım, bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popitimi yiyebilirsin. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Üzgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı. Çikolata ona öncekinden daha iştah açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım.
What?
Bunu ben de isterim ya. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır.
Hmm.
Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum. Bak nasıl bir bar yaptım. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane.
Hmm.
What?
Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Sorun değil.
Oh.
İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel. Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki kendimi alamıyorum.
What?
Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Ver bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu. Suzy neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş.
Belki de haklısın, kullanılabilir. Harika çalışıyor. Açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı?
What?
Belki daha şanslı olursun.
Okay.
Çubukta dondurma. Haklıymışsın. Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim.
Yeah!
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim.
Wow!
Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. <laughs> Sence burası biraz serinlemedi mi?
What?
Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var Mia? Garip, hiç tepki vermiyor. Vay canına, donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz. <gasps> Harika görünüyor. İnan bana Mia, ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim. Hmm. Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak. Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır, dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah, işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. Ama pek iyi değil. Ee, tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel.
Çikolata müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet, daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon, benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver, tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver, onu bana ver. Hayır, o benim, onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Vay canına, Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi. Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik, kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum.
Okay.
Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz. Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu.
What?
Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. E nerede?
What?
Hey, ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına, çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık, brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. Ay, işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek.
Okay. P U.
Tamam, ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana, bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle, sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına, su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak.
Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak, boğulacağım. Özür dilerim.